Hapisteyken para alıyordum Aziz Yıldırım'dan. Hapisteydi adam.
Ya ben biliyorum, o zaman ben işin içindeyim. Ahmet Ercanlar geliyor, şeyi takip ediyor üç Temmuz mahkemelerini.
Bütün davaları.
Öğle yemeği yenecek para yok.
Gerçekten param yok yani.
Oradan biri artık detayları vermeyeyim ya diyor, kumanya veriliyor. Hani gelen kumanya, duruşmayı izleyenlere kumanya veriliyor. İşte şey, ayran, bilmem o küçük soğuk sandviçler. Onlardan yiyor. Yanlış mı duymuşum Ahmet?
Şimdi şöyle, ben üç Temmuz'da gidiyordum. Gerçekten kredi kartımın limiti dolu.
Mahkemeler, evet, adliyeler izliyordu.
Param yok. Sırf Fenerbahçe için gidiyordum. Çok aç kaldım.
Mehmet Ekinci'nin yönettiği şeyler, duruşmalar.
Evet. Çok çok aç kaldım orada Çağlayan'da. Bak gerçekten aç kaldım. Ama bunu şaka olarak söylemiyorum.
Ha, bak doğru duymuşum.
Ee, bayağı bir aç kaldım. Ya ben çünkü şimdi Ali Koç'la aynı masada oturuyorum. Düşündüm, <laughs> karnım aç yani o anda. Nasıl söyleyeyim?
Diyemiyorsun tabii. Utanç.
Nasıl söyleyeyim şimdi yani benim karnım aç, aç kaldım.
Bu utanmaz der biliyor musun?
Niye ben demem
Ben demem.
Ne yiyoruz beyler hadi bakalım falan der bu.
dedim.
Ya ben de o
<laughs> Demem ya.
Deme sen.
da demez.
Ama ben şunu derim orada.
Bu der mi demez mi?
Ha ben şunu derim orada.
Demez. Beyler!
Ben şunu derim, dur.
Nihat Bey hani yemekler.
Tepesine binerim ama. Ahmet Ercanlar burada bu. Çok da derim bak, Ahmet Ercanlar burada bu mücadeleyi yaparken siz burada Ahmet Ercanlar'ın bir aylık maaşıyla öğle yemeği yiyemezsiniz beyler de.
Doğru.
O mesajı alır oradaki.
Şimdi biz şöyle söyleyeyim.
Kumanya olayı doğru değil mi? Kumanya
Ya kumanya değil. Şimdi orada e, Acar Yıldırım. Bak Aziz Yıldırım'ın hakkını ödeyemeyeceği, Aziz Yıldırım'ın hakkını ödeyemeyeceği bir adam varsa Acar Yıldırım'dır.
Heh. Ki Galatasaraylıdır.
Yüzde yüz.
Bunu bir yere yazın.
Bak Galatasaraylıdır.
Galatasaraylıdır. Ama üç Temmuz'da Aziz Yıldırım öyle bir sahip çıktı ki.
Bak çok doğru söylüyor.
Bak orada millete yemek yedirirdi, şey yapardı. Ama ben uzak dururdum. Ben
Ali Yıldırım da hapse girdi mi üç Temmuz'da?
hayır girmedim.
Girmedi. Ama diyorsun ki Acar Yıldırım kadar Ali Yıldırım sahip çıkmadı.
Bak Acar, hayır öyle bir şey demiyorum. Ali Yıldırım sanıktı orada. Acar Yıldırım inanılmaz bir kardeş.
Çok koşturdu ama doğru.
Aziz Yıldırım bugün hani bilmiyorum araları nasıl. Onlar çok küsüyor çünkü.
<laughs> O da doğru. Vallahi doğru söylüyor.
Ben olsam el üstünde tutarım Acar Yıldırım'ı. Niye? Ya o gün en kötü gününde Acar Yıldırım canını ortaya koydu Aziz Yıldırım için. Evet. Ve müthiş bir adam.
Doğru söylüyor. Ben de şahidim.
Bak o ailede ben şimdi bak saklamayacağım.
Allah razı olsun.
En sevdiğim adam da Acar Yıldırım'dır.
Sen Ali Yıldırım çok sevmezsin.
Yok öyle bir şey yok. Bir şeyim yok şu an.
Nötürsün.